Saç parçaları üzerinde çalışırken birçok kez bu ekranda gördüğünüz gibi feder gibi geometriler ekleyebilmekteyiz. Fakat bunlar eskiden bir sıkıntı olurdu. Neden? Düzleştir dediğinizde, yani açılım almak istediğinizde buralarda açılımı alamadığı için hata verecektir. Dolayısıyla bunları suppress edip, yani pasifleştirip ayrı konfigürasyonlar yapmak gerekiyordu. Fakat 2012 sürümüyle beraber flat pattern'in üzerine sağ tıklayıp unsuru düzenle dediğiniz zaman burada dışarıda bırakılacak yüzler diye bir bölüm olduğunu göreceksiniz. Buraya tıkladığınız yüzeyler açılım hesabına girmeyecektir. Burada yapabildiğim işlemde ayrıyetten bunların hepsini nasıl seçeceğim diye hiç düşünmeyin. Herhangi bir yüzeyin üzerine sağ tıklayıp teğetliği seç dediğinizde SolidWorks akıllı bir şekilde tüm yüzeyleri değil sadece buradaki teğetliği seçecektir. İç tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Sağ tıkladım, teğetliği seç dedim ve onay verdiğimde de düzgün bir şekilde parçanın açılımını alabildim. Böylelikle hem konfigürasyonlarla uğraşmamış oluyorum böyle bir işlem için, hem de rahat bir şekilde bu tarz formlarımı ekleyebiliyorum.